Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Şimdiki tarifim kırmızı pancar turşusu. Hazırlardan çok daha lezzetli, üstelik senelerce saklayabileceğiniz, katkısız, sağlıklı, yaptıktan 2 gün sonra da hemen tüketebileceğiniz çok lezzetli bir turşu, mutlaka deneyin derim. Buyurun hemen tarifimize geçelim. Orta boy 4 tane pancardan yapacağım. Yaklaşık 1 kilo 300 gram kadar. Öncelikle pancarların sap ve uç kısımlarını kesiyorum. Her sene bu şekilde yaparım. Çok severek tükettiğimiz bu turşu. Üstelik de çok sağlıklı. Siz de gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Uçlarını aldığım pancarları geniş bir kaba alıyorum. Pancarları kabuklarıyla beraber haşlayacağım. O yüzden üzerleri geçesiye kadar su koydum. Biraz da beyaz sirke ekledim. Böyle bir saat bekletip pancarları sürte sürte güzelce yıkıyorum. Haşladığım pancarların suyunu turşuda kullanacağım. Kabuklarındaki vitaminin de suyuna geçmesini istiyorum. Fırçayla sürterek yıkayabilirsiniz ya da kabuklarını önceden soyabilirsiniz. Yıkadığım pancarları düdüklü tencereye koydum. Düdüklü tencerede haşlayacağım. Normal tencerede de haşlayabilirsiniz. Pancarların 3 tanesi biraz iriydi. Onları ortadan ikiye kesiyorum. Pancarların üzerine geçesiye kadar su ilave ediyorum. Suyu daha önceden ölçmüştüm. Tam 1 litre su ilave ettim. 1 su bardağı sirke ilave ediyorum. Üzüm sirkesi kullandım. Elma sirkesi de kullanabilirsiniz. 2 yemek kaşığı iri kaya tuzu ilave ediyorum. Tansiyonu olanlar 1 yemek kaşığı ya da 1,5 yemek kaşığı ilave edebilir. 2 diş de sarımsak rendeliyorum. Düdüklü tencerenin kapağını kapattım. Şimdi haşlamaya bıraktım. Orta ateşte kaynayana kadar haşlayacağım. Kaynadıktan sonra düdüğünü kapattım ve ocağın altını kıstım. Kısık ateşte 7 dakika haşladım. Her düdüklüye göre pişme süresi değişebilir. İsterseniz tencerede kontrollü olarak pişirin. Pancarları çatalla kontrol ediyorum. Çok da yumuşamasın, biraz dişe gelir şekilde olsun. Tam istediğim gibi pişmişler. Tencereden pancarları alıyorum. Haşlama suyunu da başka bir tencereye süzeceğim. Bu suyu turşuya kaynar kaynar ekleyeceğim için tencereyi ocağa alıp kısık ateşe koyuyorum. Yoksa pancarları doğrayana kadar su soğuyabilir. Pancarlar halen sıcak. Kabuğunu soyuyorum. Elimde çok fazla tutamıyorum. Siz isterseniz soğuduktan sonra soyabilirsiniz. Bakın haşlanan pancarların kabuğu çok çabuk soyuluyor.
Soyduğum pancarları doğruyorum. İstediğiniz büyüklükte doğrayabilirsiniz. Ben küçük kavanozlara yapacağım için biraz küçük doğrayacağım. Siz daha iri doğrayabilirsiniz. Dediğim gibi pancarları haşlarken çok yumuşatmayın. Zaten kaynar suyla yapacağımız için suyun içinde de biraz haşlanacaktır. Hatta turşuyu kıtır kıtır seviyorsanız 3-4 dakikada haşlayabilirsiniz. Ben pancar turşusunu diğer turşulara göre biraz daha yumuşak seviyorum. Siz de sevdiğiniz şekilde haşlayın. Pancarların hepsini doğradım. Cam kavanozları da daha önceden iyice yıkayıp kurulamıştım. Hep 600 cc'lik ya da 1 litrelik kavanozlara yaparım ama bu sefer böyle küçük kavanozlara yapacağım. 7-8 diş de sarımsak ayıklamıştım. Aromasının daha güzel çıkması için sarımsakları doğruyorum. Doğradığım pancarları kavanozlara dolduruyorum. Diğer turşuları sıkı sıkı yerleştiririm ama bu turşuyu böyle serbest serbest koyuyorum. Doldurduğum kavanozların üzerine doğradığım sarımsaklardan da koyuyorum. Kanalımda birçok turşu tarifim var. Videomun sonunda oynatma listesini ekran görüntüsü yapacağım. Üzerine tıklayarak istediğiniz turşu tarifime bakabilirsiniz. Bu turşudan sonra bir de kırmızı soğan turşusu yaptım. Soğan turşusu da çok sağlıklı, doğal antibiyotik. Yakında soğan turşusu tarifimi de yayınlayacağım. Lütfen takipte kalın. Kavanozun bir tanesinin üzeri boş kaldı. Oraya da böyle havuç doğradım. Şimdi turşuların suyunu dolduruyorum. Turşu suyunu kısık ateşte ocağa almıştım. Ocaktan aldım, kaynar kaynar turşuların üzerine dolduruyorum. Turşunun suyunu böyle kaynar kaynar doldurup kapağını da güzelce vakumlarsanız turşularınızı senelerce saklayabilirsiniz. Eğer soğuk dökerseniz de buzdolabında saklayın ve 6 ay içerisinde tüketin. Turşunun suyu kalacaktır. Bu suyu başka turşularda kullanabilirsiniz. Ya da tuzunu az koyduysanız içerek de tüketebilirsiniz.
Şimdi kavanozların kapaklarını kapatıyorum. Kapakları yeni aldım. İyice yıkayıp kuruladım. Kapakları sıkıca kapatıyorum. Turşuları uzun süre saklamak için vakumlanması önemli. O yüzden yeni kapak kullanın. Kapaklarını kapattığım kavanozları ters çeviriyorum. 5-6 saate böyle kalsın, iyice vakumlansın. Kapaklarda sızma olmadıysa ve ses gelmiyorsa vakumlanmıştır. Artık turşuları serin, kuru bir yerde senelerce saklayabiliriz. Üstelik bu turşular hemen oluyor. 2 gün sonra açıp yiyebilirsiniz. Turşuları kuralı 2 gün oldu. Ben bir tanesini açıp size göstermek istiyorum. Kapağı vakumlu olduğu için bıçakla kenarından hava aldırıp kapağını açıyorum. Şöyle tabağa boşaltacağım. Eğer büyük kavanozlara yaptıysanız kapağını açtıktan sonra buzdolabında saklayın ve 10 gün içerisinde tüketin. Pancar diğer sebzelere göre biraz daha çabuk bozuluyor. O yüzden dediğim gibi mutlaka buzdolabında saklayın. Ya da benim gibi böyle 2 günde tüketebileceğiniz küçük kavanozlara yapın. Rengiyle, kokusuyla, lezzetiyle harika bir turşu. Hem de çok sağlıklı. Bol bol yapıp kışın bol bol tüketin derim. Yumuşaklığı da tam istediğim gibi olmuş. Eğer siz de denerseniz sonucu yoruma mutlaka yazın. İnanın hazır turşulardan çok daha lezzetli oluyor. Üstelik uzun sürede saklayabilirsiniz. Bugünkü tarifim de bu kadar. Lütfen beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.